Kadınlar erkeklerden ne bekliyor? Erkekler kadınlardan ne bekliyor?
<chuckles> Çok güzel bir soru Özge Hanım. <chuckles> Aslında bu günümüz koşullarında işte bu ilişkilerin sırlarını da yine açıklayan aslında maddelerden biri diyebiliriz.
Hı hı.
Çok net aslında. Kadın her şeyden önce sevdiği adamın biriciği olmak ister.
Hı hı.
Yani bunu da tabii ki göstermesini ister.
Hı hı.
Çünkü erkeklerin birçoğu ben eşimi seviyorum ya da işte partnerimi seviyorum.
İçinden seviyor.
İçimden seviyorum ama işte ben bunu göstermek istemiyorum.
<chuckles>
Ne gerek var? Sen zaten eşimsin. Mesela işte geçtiğimiz günlerde sevgililer günü.
Hı hı.
Ama <chuckles>
Bir arkadaşımın eşi diyormuş ki sen benim karımsın, sevgilisi olan düşünsün.
Aynen öyle işte, çok güzel söylediniz.
<chuckles>
<chuckles> Hemen hemen buraya bağlıyorlar. Halbuki bu sevgi. Yani gün değil, her gün aslında tamam sevgi günü.
Tabii ki.
Ama eş olmak demek bugünleri unutmak ya da ona sevginizi göstermeyeceğiniz anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Ne dedik? Bir erkek öncelikle sevdiği kadına biricik olduğunu hissettirmeli.
Hı hı.
O anne, evet, tek olduğunu, özel olduğunu.
Tek olduğunu, özel olduğunu.
Şimdi aile kavramı biz oğulculuktan geliyoruz ne yazık ki.
Hı hı.
Ben de bir hani erkek annesi olarak özellikle söylüyorum.
Allah bağışlasın.
Çok teşekkür ederim. Erkek çocuklarını yetiştirirken kadınlara olan o davranışlarını, nezaketi çok iyi çocuklara aksettirmek gerekiyor erkeklere.
Hı hı. Kesinlikle.
Merhametli bir erkek olması gerektiğini her şeyden önce.
Hı hı. Erkek ne istiyor kadından?
Erkek ne istiyor kadından? Aslında o gücünü takdir edilmesini istiyor. Çünkü erkek biliyorsunuz Türk toplumlarında böyle güçten geliyor, ataerkil yapıdan.
Hı. Evinin direği.
Evet, benim sana ihtiyacım var.
<chuckles> Hı hı.
Mesela şöyle bir örnek diyorum ben bazen danışanlarıma. İşte mutfakta kavanozun kapağını her kadın açmaya çalışırız değil mi?
Hı hı.
Böyle bıçakla falan.
Verin eşiniz açsın.
Verin, çağır içeriden, hayatım açar mısın kapağı? Bana yardım eder misin? Diye ve orada erkek diyor, bana ihtiyacı var.
Evet, bu içgüdüsel bir şey. Erkekler çok güçlü kadınlardan hoşlanmıyor nedense, değil mi?
Evet, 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 evet.
O yüzden boşandım galiba.
<chuckles>
Şimdi kendi kendime şurada oturup kendimi yargılıyordum.
Kavanoz kapağından değil mi?
Evet.
Ya her şeyi kendim yapa yapa.
Ampulü de bizde.